Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle ODAŞ Elektriği inceleyeceğiz. ODAŞ'ta son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. ODAŞ için aslında daha önce de bir grafik paylaşmıştık. sekiz ya da dokuz Ocak'ta herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam ki burada bu kanalı kırmasıyla birlikte ana trend çizgisine doğru yükselişlerin olabileceğini söylemiştik ve şu anda da görüldüğü gibi güncelleme gereği hissetti. Çünkü bu düşüş trendini kırmış ve fiyatın yukarı yönlü hareketin devam edip etmeyeceğini takip edeceğiz. Fiyat on dört elliden yedi elliye gelmiş, yüzde ellinin üstünde bir düşüş kaydetmiş. Düşüşü sonraki şurada gördüğünüz yirmi altı Ocak, yani geçen haftayla birlikte kırmış ve üstünde kalarak aslında pozitif bir sinyal bize üretmiş arkadaşlar. Kapanış fiyatı da dokuz otuz altı seviyesi. Şimdi ODAŞ tarafında endeks tarafındaki yükselişe de eşlik etmediğini düşünürsek özellikle fiyatta dokuz sekiz doksan beş seviyesinin o bir geri çekilme olsa da bu kısa vadeli E M A'lar kırılmadığı sürece yönü yukarı yönlü diyebiliriz. Daha doğrusu ilk etapta yukarı yönlü bir tepki hareketini takip edebiliriz. Bu da bu seviyelerden yapacağınız alımla birlikte dokuz ve altı seviyelerden yapacağınız alımla birlikte on bir on iki seviyesinden satış gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Düşüş trendi kırılmış. Belki burada bir miktar daha bir pullback yapabilir. Yani fiyatların sekiz elli sekiz altmış seviyesine doğru bir geri çekilmesini görebiliriz. Ancak tabii ki de önceliğimiz sekiz doksan beş dokuz seviyesinin kırılması. Yani E M A'lar kırılmadığı sürece çok fazla bir geri çekilme beklemeyen arkadaşlar. Ancak kırılırsa tekrardan destek bölgesine doğru sekiz elli sekiz kırk seviyesine doğru bir geri çekilme de mümkün gözüküyor. Özellikle tekrardan yedi elli seviyesi gelirse burası ODAŞ için alım fırsatıdır arkadaşlar. Kesin olarak bu seviye gelmesi durumunda alım yapıp isterseniz tepki de satarsınız. Gelirse diyorum bu arada. İsterseniz orta ve uzun vade tutabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda fiyat dokuz altmış direncine takılmış. Buralarda kaldığı sürece ilk etapta on bir, devamında on iki seviyesi hedef olacaktır. O yüzden isteyen arkadaşlar buradan maliyetlerini veya düşüş olması durumunda aşağıda dediğim gibi dokuz ve sekiz doksan beş e, kısa vadeli E M A'lardan alım gerçekleştirebilir ve on bir on iki seviyesinden satabilir. Orta ve uzun vadede on iki yirmi üç üstü olumlu. Bu seviyenin geçilmesi bile ilk etapta on dört kırk beş, devamında da arkadaşlar on yedi yirmi bölgesi ODAŞ tarafında uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir. Yani ODAŞ dokuz seviyesinin üstünde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketlerini devam edecektir. Bu da bizi on bir on iki seviyesine götürür. Yani bu bant aralığına götürür. Buradan maliyetten arkadaşlar bu seviyeden satış gerçekleştirebilir. Ancak ben uzun vade tutuyorum, acelem yok diyorsanız da on iki yirmi üçün üstündeki kapanışları takip etmeniz gerekiyor ki fren, e, trend burada hareketini devam ettirsin, momentumunu sürdürsün ve on dört kırk beş on dört elli seviyesine doğru yükselişler kaydetsin. Buraya geçmesi durumunda da on yedi yirmi seviyesi de ODAŞ tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir uzun vadede arkadaşlar. ODAŞ teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar, hoşça kalın.